Şahin Bey, ne okuyorsunuz?
Ne mi okuyorum? Bu normal kitap değil. Bu Kuşadası'na yapılan hizmetin kitabı. Burada çocukların beslenme çantasını düşünen ve her zaman sütlerini eksik etmeyen bir buradaki görseli yazıyı okuyorum. Bunu yapan Sayın Ömer Günel. Üniversiteli gençler için her akşam Gazi Bey'de yemek veriyor. Burada evsiz vatandaşlarımızın barınma imkanı veriyor. Burada Adalı Kart Arya'da ve belediyenin anlaşmalı tüm yerlerinde indirimlerini sağlayan bir adalı kart var. Burada yaptıkları ve yapacakları var. Bu kitabın içinde de yaptıkları ve yapacakları var. Yani sokaktaki can dostlarımıza yem üretip onların karnının açlığını düşünen, çocuklarımızın sütünü düşünen, bizleri, yaşlıyı, genci kim varsa onları düşünen bir belediye başkanımız var Sayın Ömer Günel. Ömer Günel'i tekrar destekleyeceğiz. Yine Kuşadası Belediye Başkanı seçeceğiz. Çünkü neden? Ömer Günel Kuşadalı'yı seviyor. Kuşadası'nı seviyor. İnsanları seviyor. İnan ki bugüne kadar bu Kuşadası Belediyesi'ne ve Kuşadası halkının başına böyle bir belediye başkanı gelmemiştir. İnanıyorum ki evinde de yatarken çok mutlu yatmıyordur. Kuşadası'na daha neler yapabilirim onun düşüncesini taşıyordur. Çünkü kendisini tanıyoruz. Bu vicdani, bu insani duygularından dolayı da bir kez daha tebrik ediyorum. Tüm dostlarıma selam olsun.